Merhaba sevgili dostlar. Business Channel Türk kanalında yeni bir programa başlıyoruz. Bugün de ilkini çekiyoruz. Doktor Dağhan Işık'la estetik ve plastik cerrahi. Efendim ben Deniz Doçent Doktor DAĞHAN IŞIK, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Ağız, yüz ve çene cerrahisi uzmanıyım. Sizlere bu programda estetik cerrahi ile ilgili merak ettiğiniz konuları, soruları cevaplamaya çalışacağım. Merak ettiğiniz konular hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bazen konuklar davet edeceğiz. Yine alanında, konusunda başarılı, çok bilinen konukları davet edeceğiz. Onlarla beraber sohbet edeceğiz. Yine sizin sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Bugün size liposuction konusunda doğru bildiğiniz yanlışlardan bahsedeceğim. Liposuction artık toplumun çoğu kesimi tarafından, hemen hemen hepsi tarafından bilinen eşsiz bir ameliyat. Yaptığı işi başka şekilde yapamadığımız, başka alternatif yöntemlerin neredeyse bunun kadar etkili olamadığı, hiçbir zaman olamadığı eşsiz bir ameliyat. Ne yapıyoruz liposuction'da? Deri ile cilt arasına bir kanül gönderiyoruz ve bu kanül bir negatif basınca, bir vakum sistemine bağlı. Bu vakumla cildin altındaki yağ dokusunu dışarıya alıyoruz, uzaklaştırıyoruz ve bölgesel olarak yağların vücuttan uzaklaşmasını sağlıyoruz, uzaklaştırılmasını sağlıyoruz. Bu oldukça başarılı, iyi ellerde çok güzel sonuçlar veren ameliyat hakkında bazı doğru bilinen yanlışlar var. Hastaların bize başvurduğunda işte bu böyle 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 mi dediği ve doğru zannettikleri fakat bizim düzelttiğimizde hayal kırıklığına uğradıkları bazı konular var. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bunlardan birincisi, liposuction ile çok kilo verebilir miyim diyor hastalar. Evet, liposuction ameliyatı bir kilo verme ameliyatı değildir. Bu çok önemli bir konu. Hastalar bize bazen şunu soruyorlar: 10 kilo verebilir miyim? 15 kilo verebilir miyim? Evet, teknik olarak biz liposuction ile 10 kilo, 15 kilo yağ dokusu alabiliriz. Ama bu sağlıklı mıdır? Ve güzel bir sonuç elde edilebilir mi bu ameliyatla? Kesinlikle sağlıklı bir prosedür değildir. Liposuction yağlanan bölgelerin yağının azaltılması için yapılan bir ameliyattır. Mesela karın bölgesinin, bel bölgesinin, sırt bölgesinin yağlanmasını tedavi etmek için kullanılır. Ama total olarak birine kilo vermek amaçlı, kilo verdirmek amaçlı uygulanan bir cerrahi prosedür değildir.
Hem risklidir, ameliyatın komplikasyon riskini arttırır, hem de güzel, estetik bir sonuç elde edilmez. Bu konuda sizleri uyarmak istiyorum. İkinci bir konu ise liposuction her hastada iyi sonuç verir mi? Her yağlanması olan hasta liposuction bana yapılır ve bende iyi sonuç verir şeklinde bir mit ile bize gelebiliyor. İki hasta grubu var ki bunlarda liposuction faydalı olmaz. Hatta kötü sonuçlar elde edilmesine sebep olabilir. Bunlardan birincisi cilt sarkıklığı olan hastalar. Mesela düşünün, karın bölgesinde bir yağlanması var hastanın ama aynı zamanda cildi de fazla. Yani cilt dokusu sarkmış, artık özel bölgelerin altına kadar inmiş bir cilt dokusu olan hastada liposuction yapmak iyi bir sonuç vermez. Şöyle düşünün, bir balon var, balonu şişiriyoruz. Daha sonra balonu indiriyoruz, havasını alıyoruz. Ne olur? Oradaki balon buruş buruş olur. Aynı bu şekilde karın bölgesinde böyle sarkıklığı, cilt fazlalığı olan bir hastaya liposuction yapacak olursak o deri buruş buruş olacaktır ve sarkıklığı devam edecektir. Güzel bir görüntü kesinlikle olmayacaktır. Aynı şey kol bölgesi, kol içleri için de geçerli. Kolu yağlı fakat cildi fazla olan, cildi sarkık olan hastalarda liposuction yapmamak gerekir. Ne yapmak gerekir peki? O bölgelere germe ameliyatları yapmak gerekir. İşte karın germe ameliyatı, uyluk germe ameliyatı veya kol germe ameliyatları bu tür hastalar için uygulanan prosedürlerdir. Bir diğer hasta grubu var. Yine liposuction'ın fayda etmediği hasta grubu. Onlar da karın bölgesinde son derece şişkinliği olan hastalar. Bu hastalarda yağ dokusu kas dokusunun altında, iç organların çevresinde bulunuyor. Biz liposuction'la deri ile kas dokusu arasındaki yağ dokularını topluyoruz, uzaklaştırıyoruz. Bu hastalarda karnın içinde, yani organların çevresinde yağ dokusu olduğu için liposuction bu hastalarda fayda etmez. Bu hastaların ne yapması gerekir peki? Diyet ve egzersiz programlarıyla kilo vermeleri gerekir. Ya da genel cerrahi uzmanlarının başarıyla uyguladıkları bariyatrik cerrahi dediğimiz kilo verdirmeye yönelik ameliyatları ya da müdahaleleri olmaları gerekir. Ancak bu tür prosedürlerden sonra, yani kilo vermeye yönelik işlemlerden sonra hastalar plastik cerrahi, estetik cerrahi başvururlarsa o zaman liposuction düşünülebilir ya da germe ameliyatları gerekiyorsa germe ameliyatları yapılabilir. Bir diğer konu ise hastaların doğru bildiği yanlışlar arasında liposuction sonrası kilo alsam liposuction yapılan bölgelerden kilo almam düşüncesidir.
Liposuction'la biz yağ dokusunu topluyoruz, uzaklaştırıyoruz. Ama bütün yağ dokusunu uzaklaştırmak mümkün olmayabiliyor. Zaten bütün yağ dokusunu almak estetik bir görüntü oluşmasını da sağlamaz. O zaman bir miktar yağ dokusu kaldığına göre eğer hastalar kilo alırlarsa liposuction yapılan bölgelerden de bir miktar kilo alacaklardır. Bu tabii ki diğer bölgelerden farklı, liposuction yapılmayan bölgelerden farklı bir kilo alma değil. Orantılı olarak nasıl yüzüne, işte kollarına liposuction yapılmayan yerlerinden kilo alıyorsa, liposuction yapılmış mesela karın bölgesi veya bacak bölgeleri varsa o bölgelerden de orantılı olarak kilo almış olacaktır. Sevgili dostlar, liposuction çok değerli bir ameliyat. Hele son zamanlarda yeni teknolojilerin gelişmesiyle, Vaser, lazer gibi yeni teknolojilerin gelişmesiyle çok daha iyi sonuçlar elde edilebiliyor. Ama doğru hasta ve doğru müdahaleyle çok güzel sonuçlar elde edilir. Eğer hastaları doğru seçmezsek veya hastalar ısrarla kendilerinden mesela çok kilo alınması, çok yağ alınmasını isterlerse sonuçlar beklediğimiz kadar güzel olmaz. Değerli dostlar, bugünkü konumuz liposuction hakkında doğru bildiğiniz yanlışlardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler, sağlıklı günler.